Ay ne oluyor? Ben en son dünyadan aşağı düşmüştüm. Evlat! Lan yukarıdan ses geliyor. Artık sen bir seri katilsin. Sana bir daha söylemeyeceğim çünkü öleceğim. Şunu karşındaki adamı öldürsek mi acaba? Kafasına parazit sokar. Soktum. <laughs> Ah, bir şeyler oluyor bana ya. Kafama bir şey mi girdi bana? Nereden bildin? Aa, bırak. Şok, bıraktım. Abi öyle bırak demedik ulan. Bıçaklamayı bırak. Onu bırakamam. Daha direkt bıçağı bırak. Seni yukarıdan aşağı bırakacağım. Seni işte bırakıyorum. Bıraktım. <laughs> Yok sen ölmedin ya. Sen ölmezsin herhalde. Seni belki şuradan atsak. Aa! Ay kafam. Vay canına, benim kaldırma özelliğim var. Sanırım ben özel bir seri katilim. Bak bak geliyor geliyor geliyor. Oh, kemikleri de sık. Nereye gitti? Oh. Lan iğneye bak, iğne yerinde. Bu olamaz. Olamaz, ölüyor. Çok enteresan. Ben bunu yerin altına sokmam lazım. Arkadan. En arkada kalsın. Ki parçalanır mı? Bir daha ölmez mi? Bir şey batıralım ki. <laughs> Evet, ilk kurbanımız gitti. Biraz. Hey selam, ben çekimci. Burada bir şeyler oluyormuş. Biri öldürülmüş. Seninle ilgili var mı? Sanırım. Ah, sen bıçak soktun, sen misin o? Evet. Nereden bilebildin? Aa, kalbimden çıkart o bıçağı. Ben kalpten ölmüyor mu lan sen? Değişik adam. Sen değişik adamsın. Senin kafana bu bıçak sokulmalı. Tanrı söyledi. Tanrı. Aa, çok güzel ölüyorsun bak. Biraz da şuradan bıçaklasam. Biraz da şuradan, şuradan falan, şurada altlarda falan. Oradan güzel ölürsün sen. İyi, iyi para kazanacağım ha. Allah. Sana son bir sözüm var. Allah senin belanı versin. Lan geber. Ah, geber.
Adamın son sözü Allah belanı versin. Şunu saklayayım şu cesedi. Kafa da güzelmiş. Kafayı ben asarım bir yere. İnşallah başka biri gelmez. Ya da gelir. <laughs> Hey dostum, biz polisiz, burada öldürme olayları varmış. Üstün neden kan senin? Ketçap döküldü ya. O bıçaklar ne? Şeyden çaldım. Nereden ya? Kafeden çaldım. Kafede ketçap üstüme döküldü. Ben de biraz daha şunun üstüne döküldü. O yüzden yani. Yoksa ben hiç katillikle işim yok. Neden elinde bıçaklar var ve kanlı yerler niye kanlı? Yere de ketçap döktüm. Ketçap niye yanımda yok? Çünkü işte ketçap artık var. Hepinizi kör ediyorum o ikinizi. Lan ışıkları açın. Işıkları açın. Işıkları açın. Seni öldüreceğim şimdi. Son sözlerini söyle küçük adam. Ailemi severim. Ananı sever misin? Anamı karıştırma it. Şu kafayı da şuraya atalım. You will be insane. Kan makinem oldu. Mükemmel. Mükemmel bir kan makinesi. Mükemmel bir kan makinesi. Bunu kalsın. Işıklar açıldı, evet. Ha, sen ketçaplıydın evet değil mi? Evet, kör ol. Lan benim yine ışıklar kapandı. Oha. Aa, bu adam katil. Sus. Oğlum neden hiçbir şey duyulmuyor ya? Oğlum hiçbir şey duyamıyorum. Beni duyan var mı? Allah belanı versin. Son sözüm bu muydu? Evet. Geber! Aa, yapma. Bıçağımı almalıyım. O bıçak benim her şeyim. Bıçak benim her şeyim ulan.
Neyse tek bir tane bıçağım olsun. Şu kafayı da şuraya atayım. Ya körlüğüm gitti. Lan oğlum bu adama ne olmuş? Cesedi saklamaya. Şimdi sıra sende. Ah, İnşallah girmez bana. Bana da girdi odama. Seni kendi elimle bıçaklayacağım. Ama bıçak olamaz. Bıçak bana girdi. Olamaz. Bıçak bana girdi. Bıçaklar bana ihanet mi ettiniz yoksa ulan? Siz bana ihanet edemezsiniz. Ben size ama edebilirim. Bıçak bana girdi. Mükemmel ya. Ya mükemmel. Harbi mükemmel. Başka bir insana bıçak girer mi? Şey bana da. Neyse bıçaksız kaldım artık. Burada gitsin. Neyse biraz daha kişi gelsin ki biraz daha kişi bıçaklayalım. İki kişi. Arkadakini kör edeyim ve kulaklarını sağır edeyim. Selam dostum. Selam. O elindeki bıçak ne? Kafeden aldım. Neden canım yanıyor? Ama sen bana... Neden canım yanıyor dostum? Lan sen bana bıçak sokmuşsun. Olamaz. Arkamdaki yardım et. Köz. Göt oğlu göt duymuyor. Yanındayım Farz. Seni kimse duyamaz. Öl bakalım. Ah, ah. Kafana bu bıçak girecek. Bu bir inattır ulan. İnat. <laughs> İnşallah. Evet. Seni şimdi görmemesi için yukarı uçmak ister miydin hiç? Hey dostum, hiç uçmak ister miydin? Hayır. Tamam uç o zaman. Tamam uç o zaman. Wow.
O körlüğümle artık diyebiliyorum, her şeyi görebiliyorum. Ne olmuş burada? Ah. Lan benim neden canım acıyor acaba ya? Arkanda ben varım. Arkandayım. Kör adam. Seni bıçaklıyorum. Olamaz. Gözlerim. İnanamıyorum. Sana öldürdüm. Artık yaşayamazsın. İhtimalin de yok. Ama biraz kan fışkırtabilirsin. Kanı çok severim. Abi seni öldüreceğim. Ben öldürmek istiyorum. Oğlum kan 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 kan. Kan makinesi be maşallah. Maşallah kan makinesi. Oh. Hiçbir şey beni sevmiyor lan. Elimdeki siz bıçağı nasıl düşürürsünüz lan? İş. Biri daha gelsin ki onu bu sefer başka bir yerinden bıçaklayacağım. Aa, yardım et bana. Aa, bekle sana yardım edeceğim. Ben şöyle yardım ediyorum. Tamam, yardım ettim sana. Sana bir şey söyleyeceğim. Sana çok teşekkür ederim geldiğin için. Ah, seni gözünden bıçaklayacağım. Ki kör oğlu. Çok teşekkür ederim ama geldiğin için. Yani bana gerçekten çok büyük bir kazanç sağladın. Bu bıçağı sana sokacağım ve geri çıkaracağım. Geber. Benim artık bıçak darbelerim daha sert olacak. Olacak. Hazırlıklı olun. Ben geliyorum. <laughs> İşte bu. Kaburga kan fışkırır mı? Uy. Çok güzel fışkırmış. Ama kaburga kaldıysa. Şu kan parçasından fışkırır be. Allah var bir şey mi geçti? Geçti. Bana bir şey mi geçti? Bana bir şey mi? Bana çok olsun. Ben geliyorum. Beni bekleyin. Oh. Neyse. İkide bir kafama bir şeyler diyor. Allah. Bak bu acıttı biraz. Allah. Ay.